Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Roblox oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kedi fare oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Tom ve Jerry oyunu gibi bir oyun arkadaşlar. Burada bir kedi var, bizi yakalamaya çalışıyor. Biz de kaçıp buradan eşyalar toplayıp kaçmaya çalışacağız yani. Ama videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha çok böyle videolar için kanalıma like atıp abone olun yani. Videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu Tom bizi ikide bir gelip gelip benim peşimden geliyor. Uyuz oldum ya. Git Tom git. Tom git, yemek yemek memek ye ya. Göbek yapmış baba Tom. Gelmeyin oğlum benim yanıma ya. Şimdi bakalım. Yanımda aha balta buldum. Balta, kafanızı kıracağım. Yok lan, crowbar'mış. Crowbar'mış sanırım bu. İyi, crowbar. Elime gelsene, üstüne mi çıkmam lazım? Heh, geldi çok şükür. Gidelim bakalım. Yaklaşmayın, uçarım bu kafanıza crowbar'la ha. Birilerini alıyor kedi. Yok edeceğim o kediyi de. Bakalım, gezelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir zamandır Brawl Stars'a videosu çekmiyorum ya da video atmıyorum. Bunun sebebi yani pek böyle içerik bulamıyorum yani çekecek bir şey bulamıyorum artık. Onun sebebinden arkadaşlar yani bir şey bulamıyorum çekecek. Bakıyorum günlerce düşünüyorum bulamıyorum. Sonra aklıma Roblox geldi. Bundan sonra Roblox'ta farklı farklı bir ton oyun var zaten. Hepsini tek tek çekeceğiz. Girdiğimiz girmediğimiz. Şimdi bakalım gezelim böyle, eve girelim mi yok girmeyelim, evde komşu kızar. Ne yapalım, nasıl kaçacağız biz? Şimdi kıralım şuraya böyle. Kırış. Elma var. Yok lan, toprakta bitki var. Oo, uçuyorsun lan. Adamın benzini var. Çıldırmış. Benzin ne yapacaksın oğlum? Evet gidiyoruz. Bir yerden sesler geliyor. Oha, bunlar oyunu bitiriyor. Beyler nasıl yapıyorsunuz siz? O da çilingir bulmuş. Tamam, bunu ne yapacağım? Ben doktorum. Her yerini yerini bilirim. Nerede? Aha buraymış lan. Tamam, bunu koyalım. Ha ben bunu görmüştüm. Dur. Nereye açtın kardeş? Okey okey. Dur, bu neredeydi? Şuradaydı. Hemen gidelim. O kedi tek tek avlıyor milleti. Oo, onu lazım olur. Atalım. Lan arkadan kedi mi geliyor ya? Şuraya çilingir istiyor. Çilingir. Adam çilingiri getir adam. Adam diye sesleniyoruz adam. Adam olacak bir gün. Tamam, gitmeye devam. Ana crowbar'ı alsa mıydık? Neyse gidelim, devam edelim. Evet bunu şuraya yerleştirdim.
Bunu da buraya yerleştirelim. Bunu görmüştüm. Evet, ne oluyor? Oha lan, ne oluyor? Hop, yeşil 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 level mi atlıyor lan yiyecek? Uç yiyecek uç. Niye uç diyorsam artık. Tamam, sen hayatına yaşa. Kalksana artık, ne olacaksa. Olsun, kedi geliyor. Öldük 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 öldük. Abi kedi öyle gidiyor ki yani tek atacakmış. Oha, ağaç mı oldu o şey? Oha, ağaç o. Yok lan, olmamış ağaç. Arkadaki ağacı onu zannettim ya. Bu hala burada bir şeyler pıs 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 çıkartıyor. Hadi sene ya. Lan ninja diye adamda çilingir var. Daha gidip açmadı şu büyük kulübede kapıyı. Ninja git kapıyı aç. Abi. Hadi ya. Ay onda hiçbir şey olmuyor ki. O 2 saat öyle gidiyor. Ben gidiyorum crowbar'ımı almaya ya. Orada ışıklı ışıklı bir şeyler olsun artık. Ne oluyor lan? Birileri avlıyor kedi. Abi crowbar'ım kayıp. Crowbar'ımı bulun bana. Ben burada bıraktım. Aha, çilingir. Ninjacık. Kes bakayım çilingiri. Aç aç, aferin aferin. Oo, oha, balta var. Ulan şimdi baltayı at diyeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Baltayı at. Baltayı at dedim. Aha, attı, hemen attı. Adamsın. Tamam, gezelim. Kedi mi lan o? Yok, kedi değilmiş. Tamam, Ninja Onçan Türkmüş. Okey. Aha, büyüdü. Elma ağacı oldu. Aferin. Bir halta yaramadı, yaradı demek. Gelelim. Bu elmacık mı? Bu elmacık. Burada bir şey mi vardı lan yoksa? Oğlum bir şey vardır orada ya. Yere mor mor şeyler bırakmayın. Alsın şu mor şeyi biri. Ha, ne oldu? Ninja ninja. Oğlum git şunları serbest bırak. Oha, bu ninja duyuyor mu lan beni? Oha. Ninja çıldırdı, o da girdi kafese. Ayşe mi lan onun adı? Ha, ninja Onçan kaçıyor. Kaç ninja. Tamam, ben gidiyorum abi, nereye gideceğimi şaşırdım. Ha çilingir alırım, bir çilingir. İnşallah kedi gelmiyor. Neyse, al Ninja Onçan, senin olsun. Çilingiri sana verdim, hadi yine iyisin. Evet, kırmızı bir şey alamıyorum. Çilingir düşmedi bile. Al sana çilingir. Oha lan, mavi anahtarı bulmuş. Git mavi anahtar nereyse koy oraya. 6 dakika kaldı, hadi sen oğlum. Hadi al gel. Come on, come on. Neresiydi mavi? Ha, şu yukarıdaki eve koş. Yukarıda ev gördü mü lan bu acaba? Abi kedi geliyor, kaç. Gelme. Ağaçla saldırıyor.
Aga sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Abi abi kaçıyorum ben. Kedi gel hadi gel hadi gel. Abi içinden geçecek Ninja Onçan'ın. Evet arkadaşlar, filmimize hoş geldiniz. Kedi yattı, kedi yattı. O abi şansa gel. Ben şuradan geçeyim abim. Aa, doğdu geri. Atladım aşağı. Ya ben bu kırmızı şeyi nereye koyacağım ki? Açın kapıyı. Acaba kırmızı şey nereye gelecek abi? Gidelim bakalım, şu üst kata hiç bakamadım neler var. Herkes bir şey alıyor arkadaş. Ve boş baş çıktı abi. <laughs> Baş çıkar mı ya? Şuraya geçelim abi, inşallah kırmızısındır hadi. Hadi kırmızıyım de. Abi şans mı bu ya? Ha, birinde yeşil vardı. Alın onu. Alın onu. Alın. Ha, aferin aferin. Gidin koyun şuraya. Eymen koy şunu şu. Abi kedi pusuyor. Kediden kaçış videosuna hoş geldiniz. Tamam. Şimdi bunu bırakıyorum. Bırakayım mı? Allah'ım attım gitti. Tamam. Oo, az kaldı bitirmemize. Ay kedi var abi. Aha. Dur, ikinci roketi de buldum. Hop. Ulan nereye götürüyorsun Eymen, ne yapıyorsun? Çıldırdın mı Eymen? Eymen'e tek at kedi ya. Gel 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 Eymen. Eymen nereye gidiyorsun? Eymen nereye gidiyorsun? Eymen kafayı mı yedin? Eymen! Ya Eymen'e git. Hareket bile etmiyor. Ya Eymen hareket etmiyor. Bana geliyor ya. Vallahi uyuz oldum arkadaşlar. Eymen, Eymen, Eymen salak mısın Eymen? Gelsene. Eymen come on. Eymen, Eymen delirteceksin. Adamı delirtirsin sen. Hadi bırak şu şeyi, delireceğim Allah'ım sen sabır ver. Kedi kes şunu ya. Allah'ım şaka gibi bu adamlar. Bana geliyor şimdi de. Ya hadi Eymen şunu açacağız. Bitiyor bitiyor. Roketle kaçacağız uzaya hadi. Hadi ya Eymen çıldıracak beni ya. Eymen ne yapıyorsun Eymen? Delirtecek Allah'ım bu çocuk beni. Abi tipe bak. Tipe bak. Eymen. Gelsene. Eymen. Ya Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Vallahi sinirden kafayı yiyeceğim. Eymen.
Abi al işte, geberdi değil mi? Oh be. Şurada inşallah. Allah'ım sana şükür bin şükür. Tamam aldım. Kedi inşallah bana gelmiyor. Süper. Oh be, gitti şu Eymen. Tamam, açıyorum kapımı. Burada bir şey vardı unutmadıysam. Kırmızıyı koydum. Yok, bunu koydum. Kırmızıyı da buna koydum ve aldım. Ölmeyiz inşallah. Hadi kaçıyorum. Ben uzaya kaçıyorum. Eyvallah. Ulan çilingir kimdeyse açsın ya. Uf. Şşş. Abi kedi bana geliyor şimdi de. Kedi vallahi dur bak, 2 dakikamız kaldı şurada. 2 dakika oyalama beni. Ha tamam, yanlış yerden gittim noob. Dedik abi geliyor, uçarak geliyor kedi. Aha uçar roket. Aa, rokete binmeyi unuttum. Rokete binmeyi unuttum. Aga oha, siz kimsiniz lan? Oğlum bunlar kim? Kedi ya. Allah'ım öleceğim ben. Garanti öleceğim. İmkanı yok, ben buna kaçamayacağım. Abi 1 dakika kaldı. Hayır kaçacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Alırım oğlum, sen kimsin lan? Ben Messi'yim, uçarım böyle. Hop kapatırlar. Aldım inşallah. Allah'ım niye alamıyorum? Kedi çıkma lütfen. Kedi çıkma lütfen. Ah aldım. Kaç. Kaç, yukarı kata bakalım. Aha kedi uyuyor. Aha kedi uyuyor. Türk tele... Ha, dur dur dur. Kafam karıştı, dur. Abi telif yiyeceğiz. Garanti telif yiyeceğiz. Dila Dedon gel buraya, kaçıyoruz. Kapat kapıyı. Tamamdır. Burayı hatırlıyorum. Kumanda. Kumandayı nereye koyacağız? Geçelim. Aa kumanda. Koy. Koy. La. Koydum. Ay koyulmuyor. Kaybedeceğiz. Arkadaşlar koyamıyorum. Aha. Bitti mi? Televizyon çalışmıyor diyor. Kapı açılır. Tom geldi. Burada durmayı kesme ne diyor? İngilizce battı aga. Atlarken. Uy kediye bak. Akrobastik hareketler. Süper. Kaçıyoruz. Bu adamlar ne istiyor ya? Hop fake atıyor ikide bir, biz fake atıyoruz. Fake açıyorum sanırım. Tom da anca yürüsün Tom. Ve bitti sanırım. Bitti mi? Bitti sanırım. Sirke mi girdik? Nasıl bir yere girdik? Bitti mi? Oha burası neresi?
Hey, bir şey git söylemem mi gerekiyor ne? Neden buradasın diyor. İngilizcem battı ya, dur. Pinky kedi de gelmiş diyor. Ha, tüm televizyonlardan yok edileceksin diyor. He, sanırım televizyon programı. Hayır diyor. Evet, televizyon programıymış. Tamam. Siliyor mu? Ne oluyor lan? Ha, sildi. Abi silgiyle sildi. Onu bana getirin diyor. Ha, televizyon şovuydu. Kaldırdılar onu. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yarın sizlerle inşallah yeni bir Roblox videosuyla karşınızda olacağım. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.